Kız bir buçuk saat oldu, pizzam nerede? Neler oluyor bize? Bir, iki saattir ben pizza bekliyorum gerçekten. Kaç günlük bu? Kaç günlük şey yiyorum ben şu an? Görüyoruz değil. <laughs> Pizzam nerede? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün yazlıktan geldim ve çok güzel bir video çekmeye karar verdim. Şimdi videonun altına gelen yorumları okurken sizin attığınız bir yoruma denk geldim. Uzun süredir en kötü restoranlar videosu çekmediğimi söyleyen ve haklı olan bir yorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi en kötü puanlanmış restoranlardan sipariş vereceğiz. Ben bu videoyu en son yaptıktan sonra tövbeler ettim. Dedim ki demek ki bu videoyu <laughs> yapmamam gerekiyor. Çünkü bir önceki videomda birazcık ortalık karışmıştı. Kötü bir yerde, kötü puanlamaları vardı ve bana kötü bir hizmet verdiler. Bir sürü şey olmuş. O yüzden biraz küsmüştüm. Ama geri döndüm. Açtım yemek sepetine. Bugün yemek sepetinden sipariş verdik. Bu videoda sponsorlu değil. Yemek sepetinde on, on üzerinden bir puanlama mevcut. En kötü üç tane restoran seçtim. O üç restorandan da sipariş verdim. Verdim. <laughs> Evet. Hızlıca gelsinler diye. Bir tanesini hala bekliyorum arkadaşlar. Ben siparişi şu an saat altı ve ben siparişi dörtte verdim. Bir tanesi yani pizza gelecek. Pizzayı hala bekliyorum. on üzerinden dört puan olmuş bir kafe vardı. Şöyle iki tane yorum bırakacağım buraya çünkü zaten iki tane yorum vardı. İki yorum da çok kötüydü. Demiş ki mesela kruvasan e, almışlar. Çok kötü olduğunu söylemişler. Bubble tea'leri varmış. E, kötü olduğunu söylemişler. Ben de ne yaptım? Hemen oradan bir bubble tea aldım. O geldi. En hızlı o geldi bu arada. on beş dakika içerisinde geldi. Hani hızlı asla kötü değil. Lezzetine bakacağız. Bir de oradan cookie aldım. dört ya. Bir üste çıkıyorum on üzerinden. beş puan alan bir yer vardı. O da pizzacı. <sighs> Bir buçuk saat geçti yani. Pizzacının da yorumlarını şöyle kenara bırakmak isterim. Ee, ne yazık ki yorumlarını birebir şu an <laughs> bana yaşatıyor. Kız bir buçuk saat oldu. Pizzam nerede? Gerçekten pizzam yok. Biliyorsunuz ben objektif yorumluyorum. Hani geldiği zaman tadına da bakarız. Ama menülerin ismi gerçekten çok komik. Yani acayip yalnızım diye bir menü vardı. seksen dört liraya orta boy vejetaryen <laughs> pizza aldığım için yani uygun geldi demem herhalde şaşırmıyorsunuzdur. O yüzden şey bekliyorum o pizzada. Böyle bir lavaşın üzerine, ciddiyim bu arada. Hani iki tane çeri domates, iki tane işte biber, biraz da kaşar, öyle bir şey bekliyorum. Ama gerçekten yorumlarını birebir yaşıyorum. Hala bekliyorum. O yüzden onu bekleyemeyeceğim. Diğerleriyle başlayacağım. dört puanlıktan beş puanlıktan aldık. Bir üst level. O da beş puandı diye hatırlıyorum. Tostçu vardı. Abi böyle saçma <laughs> sapan yorumlar görmedim. Dedim ki benim buradan kesinlikle almam lazım. Bakalım kötü mü iyi mi ona bakacağız dedim. O tost da geldi. O yüzden ilk ondan başlayacağız. Çünkü piz- pizzayı beklersek yani biz saat on yaparız yani. Belli ki gelmeyecek. Ben <laughs> umudumu kestim pizzadan. Dışarıdan en son tostu çok uzun süre önce yedim. Yediğim en pahalı tost yetmiş liraya sanayi tostu diye bir şey sipariş ettim arkadaşlar. O da geldi. En kötü yorumlar e, tostçuda vardı. Çok kötü yorumlar var işte. Mesela yanında limonata getirmişler. E, her şeyin saçıldığına dair yorumlar var. Ekmeğin bayat olduğu, siparişin gelmediği, gelen bir şeyin de bir şeye benzemediği. <laughs> Bir sürü kötü yorum var. O zaman ilk olarak pizzamız ortada olmadığı için ilk olarak e, tostla başlayacağız arkadaşlar. Bu arada tost soğuk geldi. Hani şey yapmaya yoksa ısıtırdım ama soğuktu zaten. Böyle bir paketlemesi var.
En azından kendine has paketi vardı. Bir tane sanayi tostuna yetmiş lira verdim. Buradaki genel fiyatlar yüksekti ama tost fiyatlarını hani çok düşük. Ben otuzlarda bıraktım tost fiyatlarını. Hani yetmiş de değil bence çünkü içinde et yok diyebiliyorum. Şimdi normal tostla sanayi tostun arasındaki fark, ben e, mesela bu ekmeği yapılmaz diye biliyorum. Sanayi tostu dediğin normal böyle ekmeği yapın. Yanlışsam yorumlarda düzeltin. İçinde kaşar, salça, et varmış içinde bu arada. İçinde şöyle eti varmış. Ben yanlış biliyormuşum arkadaşlar. Hemen düzeltmek isterim. Belki yetmiş lira olabilir ama normal tostların da fiyatı çok yüksekti buranın. Hemen bakalım. Bayağı sucuk var. Kız bilmiyordum. Yoksa bunu vermezdim sipariş. En çok sipariş verilenlerden, popülerlerden aldım. Hmm. Karnım da aç. <laughs> Kötü değil şimdi. Zaten tost genel olarak çok kötü bir şey olamaz. Çok eskiden bir yerden tost almışım. Hatta videoda çok kötüydü. Şimdi hatırladım. Geri alıyorum. Tost kötü olabilir ama bu tost bence kötü değil. Bu arada telefondan çekiyorum videoyu. Arada gözüm tam şuraya kayıyor. Ekrana bakıyorum yani. Şuraya bakamıyorum bazen. Kusura bakmayın. Sıcak gelseydi eğer bir nebze vardı ama yetmiş lira ben tosta vermem. Ekonomiyi takip edemiyorum <laughs> şimdi. yetmiş liraya ne alırım derseniz herhalde bir tavuk döner alırdım diye düşünüyorum. Bir paşa dönerden alırdım ama bunu almazdım. En kötü yorumlar. Bu tostçuda olmasına rağmen mesela ekmeği bayat değil, ekmek bayatlanmış değil, hızlı. Bir buçuk saate gelmedi. Şu kısmı full salça. Şurada et var, sonra da kaşar var. Ee, et dediğimde sucuk. Ama gel gelelim böyle bir gerçek var ki bu sanayi tostu değil. Yani benim bildiğim sanayi tostu bayağı yarım ekmek arasına böyle incecik olana kadar basarlar. Ben öyle biliyorum sanayi tostunu. Yanlış biliyorsam yorumlara beni düzeltmeye gelebilirsiniz. Ben bunu sanayi tostu olmadığına neredeyse eminim ama çok da emin olamıyorum. Yani ben bunun olmadığını biliyorum. Hmm. Orada hala pizzamız gelmedi. Hani bilmiyorum farkında mısınız ama pizzamız yok. Biz daha bekliyoruz. Artık saatlerimiz kaç oldu? Saat altı buçuk oldu ve iki saattir ben pizza bekliyorum <laughs> galiba, şeyi falan yeniden yapıyorlar Ben Bubble'la tatlıya geçeceğim mecburen.
Peyniri.
Pizza da gelir herhalde bir ara. Onu da o <laughs> Şaka yapıyorum. Pizzam nerede? Bubble tea ve cookie aldım. Kafayı da çok laf etmişler ama çok güzel bir pipeti var. Bakar mısınız? Kocaman. Çok uzun süredir böyle kocaman bir pipetle bir şey içmemiştim. Şey, şey neydi? Pizzayı beklediğim için e, erimesin diye dolaba koymuştum. Birazcık don <laughs> donmuş birazcık. Şöyle e, çilekli bir bubble tea. Şuralarda bubble'ları var. Ben bubble tea'ye böyle ölen biten bir tip değilim. Ama yorumlarda görünce merak ettim.
Hmm, güzelmiş ha. Babalarım gözükmüyor. Şurada babalarım var, gözükmüyor. Ne yapacağım? Ben bir de oradan cookie aldım. Ama cookie'nin rengi orada şeydi yani. Ne derler? Sade, üzerine çikolata parçaları vardı. Bu böyle geldi. Hmm, cookie'si kötü yalnız. Bayat. Bayat bir cookie yiyorum şu an. Çok kötü. Ama pek yorum yapmak istemiyorum. Kötü. Ben şey çok sinirleniyorum. Eğer bayatsa bunu satmama hakkınız var. Bayatsa satmayın. Bu ne, kaç günlük bu? Kaç günlük şey yiyorum ben şu an? Şu anda şunu yememin tek sebebi pizzacının hala bana <laughs> pizzamı göndermemiş olması. Acaba vaz mı geçti, ona bakacağım şimdi. Şu laf ettim, sanayi tostuna geri döneceğim <laughs> galiba. Videomuzu burada durduralım arkadaşlar ve pizzayı <laughs> gelecek mi acaba? Pizza bekleyelim. Şaka gibi ya. Görüyor musunuz? Görüyoruz değil. <laughs> Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar desteklemek için de kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu da like atabilirsiniz. Şimdi sizinle ufak bir ara vereceğiz. Hava kararıyor yani. Çok kötü bir haberim var. Canlı yardıma ulaştım. E, dedim ki pardon pardon benim <laughs> böyle ulaştılar e, restorana. Restoranda demiş ki bunlara, aa Elif Hanım'ın siparişi mi vardı ya abi unuttuk <laughs> demiş. Dilerse tekrar siparişi hemen hızlıca halledebiliriz gibi bir şey söylemişler. Ben de iptal edilsin dedim. Bana çok garip geliyor. Mesela puanı kötü, tamam mı? Hani ben on üzerinden altı puan demek bayağı kötüdür. Bizde milyon tane sekiz üstü puanlar var. Bu noktada biraz daha böyle değil mi? Hızlı olmak lazım, atik olmak lazım. E, o yüzden ben çoğu zaman isimlerini vermiyorum. Hatta hiçbir zaman isimlerini vermiyorum. Sadece talihsiz bir durum bence. Diyebileceklerim bu kadar. Bubble tea içerek sinirleneceğim biraz. Hemen şimdi başka bir yerden sipariş vereceğiz. Şu ana kadar videomun en güzel şey bubble tea. Şu an videonun bu noktasında hayatınızda olumlu bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Saçımı da çok beğendim, biliyor musunuz? O da güzel bir şey. Saçım çok tatlı oldu bence. Makyajımı da beğendim. Böyle. Olumlu şeyler bu kadar. İkili Adana Twin diye bir şey var mesela. İki de Adana Twin, mayonez, küp soğan, turşu ve yeşillik artı patates. Ama fiyatları çok uygun bu arada. seksen dokuz lira. seksen dokuz benim kaderim mi acaba? <laughs> Cheddar'lı Adana Twin. Ya böyle şey gibi sandviç içerisinde Adana koymuşlar gibi sanırım. Şaşlık Twin. Neler oluyor bize? Buradan alabilir miyim acaba? Cheddar'lı Adana Twin aldık. Ama cheddar şey ta, Adana'sı tavukmuş. Tavuk Adana. Öyle bir şey ilk defa yiyeceğim. Tatsız bir video oldu valla, kusura bakmayın. Böyle bitti. Sadece buzlar kaldı. Şey Aydın olsa bu gider bu buzları yer ama ben kendimi sevdiğim için böyle şeyler yapmayacağım. Sana, sana neler oluyor? Siparişim hemen hazırlanmaya başladı diye bildirim geldi ama hiçbir şeye inanmıyorum. İnancım hiç kalmadı.
Siparişiniz geldi.
Yönlendirebilirsiniz.
Sağ olun. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, biraz daha geçe kalsaydı e, bu bir sahur <laughs> yemeği olacaktı. On verdiğim yerle ilgili o dediği saatte gönderdi. Saat yedi buçuk sanırım. Yine de saçım çok güzel. <laughs> Ay ay. Gelsin de bari yiyelim bakalım tadı nasılmış. Siparişimiz geldi. Şimdi hazırsak sonunda ana menümüz geldi. seksen T L. Bu arada güzel bir kutu. Böyle iki tane. Bu arada güzel güzel <laughs> gözüküyor. Bir tanesi şöyle, diğeri de şöyle. Bir de patates kızartması var. Az yağlı gözüküyor. Şu şekilde patates kızartması var. seksen lira için tadını bilmesem de biraz uygun gözüküyor. Hemen bakalım. Oo, bayağı sıcak geldi. Şöyle. Bayağı sıcak ama. Şimdi bunun içerisinde tavuk var. Yani et değil ama seksen lira. Yani çok güzel. Gerçekten lezzetliymiş. O yüzden buranın şimdi hemen ismini veriyorum. Et işleri, dürüm ve köfte. İlk defa yiyorum böyle bir yerden. Yani yarım saat olmadı sipariş verildi. Tadı süperdi. Bence lezzeti de çok iyi. Hı hı. Sadece turşu koymuşlar. Turşu koymayın demiştim. Bubble tea'm de hala <laughs> buzları erimedim. İyi ki pizzam gelmemiş de böyle güzel bir şeymişim. İşte patatesi şöyle açtım. Biraz yağlı gözüküyordu ama biraz yağ, patatesi biraz yağ çekmiş. Pek güzel değil. Ama en azından sıcak. Sıcacık. Evet arkadaşlar, bizim videomuz da bu kadardı. Gerçekten sabah çekmeye başladık videoyu. Bilmiyorum arkada cam açık mıydı gördünüz mü bilmiyorum. Bildiğiniz hava karardı. Güzel şeylerin ismini veriyorum ama kötü olanların ismini vermiyorum çoğu zaman. Çünkü hani belki o an kötüdür. Sonuçta oradaki insanlar da çalışıyor. Ben bunları düşünmek zorundayım. Puanlama bazında baktığımızdaysa aralarında en yüksek puanlı olan zaten şu son aldığımdı. Ben beğendim. Bayağı iyiydi. Bu, bu arada kafeden de bu bubble tea'yi beğendim. Cookie'si berbat bayattı ama bu şey yazında içerim yani. Bu güzel, beğendim. Ama fiyatı elli liraydı. Hani belki fiyat performans olarak her şeyde fiyat arttığı için tam böyle şey yapamıyorum. Hani dengeleyemiyorum. Hani düzgün mü az mı tam anlayamıyorum. Ee, o yüzden bana hiçbir şey ne çok geliyor ne az <laughs> geliyor. Öyle. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu siz istediniz arkadaşlar. Gerçekten yorumlarda görünce aa bayağıdır yapmadım falan diye yapmaya başladım. Bu videoyu galiba Türkiye'de yapan ilk insan benim, biliyor musunuz? Böyle de bir ilginçlik var. Benden sonra yapan arkadaşlarım oldu. Hepsi de çok güzel yaptılar gerçekten. Bazen eskiyi böyle yad ediyorum. Bu tarz videoları da açıkçası özlemiyor değilim. Biraz daha sadeleşmeye gittim videolarımda.
Bu videoları da ara ara özlemiyor değilim. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olabilir, videolarıma da like atabilirsiniz. Bugün videomu telefonla çektim. Bu konuda da yorumlarınızı alabilirim. Ee, ben sadece kamerayı elimde taşımaktan hoşlandığım için onunla daha çok video çekmeyi seviyorum ama arada ihtiyaç duyarsam telefonla da çekiyorum. Ee, bunu telefonla çekmek istedim. Hani bir deneyelim istedim. Hani sinematik özelliği var. Bakalım ön kamerada, ön kamerada nasıl olur falan diye çekmek istedim. Bu konuda da yorumlarınızı alırsam efsane güzel olur. Eğer buraya kadar izlediyseniz de ayrıca çok teşekkür ederim. Bay bay.